Ustasından birebir tam ölçülü supangile. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız sevinirim. Şimdiden afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pastane usulü supangile yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz: bir litre sütümüz var. bir su bardağı şeker, kırk gram kakao, kırk gram un. Bunu güzelce karıştırıp ocağa alacağız. Birebir pastanede çıkan supangile tarifi. Orijinal. Genellikle pastanelerde bu tarif uygulanıyor. Unumuzu, şekerimizi, kakaomuzu sütle birleştirdik. Güzelce karıştırdık. Isınınca devamlı karıştırmak zorundayız, dibine tutmaması için. Aksi takdirde dibine tutar. Sütümüz ısındı. Devamlı karıştırmamız gerekiyor, dibine tutmaması için. Daha güzel bir supangile elde etmek için. Kaynayana kadar bu şekilde devamlı karıştıracağız yavaş yavaş. Supangilenizi kullanacağınız ürüne göre değişebilir. Ee, sert bir üründe kullanacaksanız, bisküvili bir üründe kullanacaksanız üç yemek kaşığı un da katabilirsiniz. Ya da daha böyle kaseye, servis kaselerine dökecekseniz iki yemek kaşığı un, yani kırk gram un yeterli geliyor. Yapacağınız ürüne göre değişir. Ürünümüzün az bir şey altını kısıyoruz. Ürünümüz kaynamaya başladı. Az bir şey özleşsin diyerekten. Supangilemiz ocaktan kaynadı. Şu anda soğutmaya alacağız. İçine altmış gram bitter çikolata, iki yemek kaşığı çokokrem. Ürünümüzü devamlı karıştırmamız gerekiyor. Üzeri kabuk bağlamaması için, pütür pütür olmaması için. Buharı çıktıktan sonra soğutmaya alacağız. Ürünümüzü soğutmaya alıyoruz. Servis tabaklarına alacağız.
Ustasından birebir tam ölçülü supangile.